Daha dar bir alan istediniz. Daha dar bir alana yapıyoruz. Hani diyorsunuz ya, Zafer Hoca oraya tır girer diye. Bakalım. Gayet perfect. Evet, tamamdır. Valelerin ekmeğiyle oynuyoruz. <laughs> Valelerin ekmeğiyle oynadık. Güzel. Bu da önle mesafemiz. Tebrikler. Evet. Akşam vakti bu sefer Ataşehir'deyiz. Yine park. Standart bir alan. Bu açıdan böyle gördüğünüze bakmayın. Bakın. Bir önceki araç çıkmış. Aradaki mesafeleri de ıslaklıktan anlayabilirsiniz. Ben söylüyorum. Hep söylüyorum. Bugün aynı anda ikinci, üçüncü öğrencim hatta. Ama biz bu valelerin ekmeğine kan doğradık. Bunu söyleyeyim. Harika. Süper. Bak hatıra. İnip bakın isterseniz. Evet. Hayırlı olsun. Paralel park. Üsküdar, Zeynep Kamil. Ankara desem inanırdınız değil mi? sıfır altı.
Valelerin ekmeğine kan doğruyoruz. Önü biraz yakın ya, korkarak gidiyor. Süper. Harika. İspark Otopark. <laughs> Oldu tabii. Girdim bak çizgilerin içinde. Tebrik ederim. Harikaydı. Habersiz park. Bakalım ne yapacak öğrencimiz. Vallahi bir kere de girdi ha. Wow. <laughs> Harika. Bir de düzeltecek muhtemelen. Alın size paralel park. Dedi yani. Dar bir sokak hatta. Diğer tarafta da araçlar var. Tebrikler. Harikaydı. Vallahi süper. Ya <laughs> daha ne istiyorsun? Var mı bir tane çok dar bir yere? Yani da, dar bir yere de girer. Sıkıntı yok. Evet. Paralel park kolay.